Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız, sizler için Ekim iki bin yirmi bir Lenormand açılımı yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım yengeçlerimizi ne bekliyor? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, yorumlar yazmayı, like'lar atmayı unutmayınız lütfen. Evet, ilk on gün. İlk on gün bir on Ekim. Yengeçler. İkinci on gün on yirmi Ekim arası sizi ne bekliyor? Son on gün yirmi otuz Ekim. D N A var burada. Ağaç var. Kökleriniz, aileniz veya uzun zamandır bir yere kök atılmış, büyüyen bir durum var. Onunla ilgili büyütmeniz gereken, incelemeniz gereken bir durumunuz var. Bu büyüteç herkese bugün çıktı. Nedirse herkesin çok ince, inceleyerek bir durumu bir gözden geçirmesi lazım. Sağlık durumunuz olabilir. Bununla ilgili büyütmeniz lazım bir şeyleri. Köklerinizle ilgili, ailenizle ilgili bir durumu çok e, detaylı bir şekilde e, gözden geçirmeniz gerekecek sevgili Yengeç burcu arkadaşlarımız. Ya da dediğim gibi bir, bir kök atılmış bir yere uzun zamandır büyüyor, onu incelemeniz lazım. Şimdi ilk on gün çok güzel ilk on gününüz var arkadaşlar. Gemi bir seyahat olabilir. Hmm, uzak yol, sizden uzakta bir durum olabilir. Bu sosyal çevreyle ilgili bir durumdur. Ya da güzel bir e, alan, park, açık hava, internet üzerinden olan olaylar. Burada bir birliktelik var, bir başlangıç var, bir döngü var. Yüzük bir anlaşmadır, kontraktır. Ee, uzak hedefleriniz, hayalleriniz varsa sizden mesafede olan sosyal çevreyle ilgili, onunla ilgili güzel bir anlaşmanız olacak. Bir başlangıcınız olacak. Ee, güzel haberler gelebilir size. Ee, güzel bir partnerlik başlayabilir. Nişan olabilir, söz olabilir, düğün olabilir veya bu bir görevdir. Sosyal çevreyle ilgili sizden mesafede olan sosyal çevrede birileri, bir durum, bununla ilgili bir görev durumu var. Ee, hep aynı döngü. Bu daha önce yaşadığınız şeylerdir. Bunları tekrar yaşıyorsunuz. Böyle bir durumunuz var ilk on günde. İkinci on gün.
E, yol ayrımı gelecek size. Merdivenler var. Merdivenler e, bir tırmanıştır. Yukarı tırmanıyoruz. Yükseliyoruz. İki yolunuz var. Yolun biri ışıklıdır, biri biraz e, bulanıktır. Tam olarak önünüzü göremiyorsunuz. E, bu karanlık olan tarafla ilgili bir köprü. Köprü yine de uzak mesafe durumlarıdır, ilişkileridir. Birileriyle bir küslük durumunuz vardıysa sosyal çevrede bununla ilgili bir sonuç elde edeceksiniz. Bir başlangıcınız vardıysa bununla ilgili bir sonuç elde edeceksiniz. Bir hasat toplama dönemidir. yirmisine kadar Ekim, bakın belki sonu da güzeldir ama şimdilik bilmiyoruz. yirmi Ekim'e kadar bir anlaşmanız, bir başlangıç, bir partnerlik, bir döngü, bir görev nedirse çok güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ya bunu artık size faydası olacak şekilde bununla ilgili bir karar vereceksiniz ya da bu durumu tamamen kesip hayatınızdan atacaksınız. Son on günde ne olacak? Labirent durum var burada. E, çıkmaz bir durum var. Sanki arkadaşlar evet dışarıdan biliyorum ses geliyor. Bu beni de inan rahatsız ediyor ama artık başladım açılımlara. Onun için yarımda bırakamadım. Bir tadilat işimi var dışarıda nedirse. Bir labirent durumunuz var. Önde giden bir kadın var. Bu kadının peşinden gelen bir erkek, o erkeğin peşinden gelen iki kadın var. Burada üç dört insan var. Sanki hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Dönüp dolaşıp tekrar aynı noktaya dönüyorsunuz. Ve bu döndüğünüz nokta, durum her nedirse sizde zorlu bir enerji yaratıyor. Yoruluyorsunuz, bıkmış durumdasınız, zorlanıyorsunuz. Haç zor bir enerjidir ama son bir kart olduğu için, otuz altıncı kart olduğu için bu bir bitiş de olabilir. Ama burada ben bitiş görmüyorum. Daha çok sanki daha önce yaşadığınız bir durum vardı. Bu tekrar gündeme geliyor. Evet, bir hasat toplamış olabilirsiniz. Bir sonuç elde etmiş olabilirsiniz. Ama yine de bu sonuç size biraz zorlu enerjiler getirecek. Kule devlet kurumları olabilir. Oteller olur, binalar olur, hastaneler olur, mahkeme işleri olabilir. Köşe kartlara baktığımızda bakın merkez enerjiniz köprüdür. Köprü evet bir inşadır. Birileriyle aralar, aranızda bir köprü yaratmak. Dediğim gibi bir mesafe vardıysa bir gidiş, bir yolculuk, bir başlangıç, bir ara düzeltme.
Köşede gemi, yüzük, kule ve labirent var. Yani bu başlangıçla ilgili bir sözleşme, bir anlaşma, bir kontrakt olacak. Bu işin içinde üç dört tane insan olacak ve bu bir yapıyla ilgili olacak. Ya iş yeridir ya da dediğim gibi az önce saydığım kurumlardır. Sanki şöyle bir durumunuz var. Evet, başlarken çok güzel, çok olumlu başlıyorsunuz. Gidişata biraz kafanız karışacak. Ama yine de net bir sonuç elde edeceksiniz. Ekim'in sonunda bu size biraz bir zorluk getirecek. Bu labirentten nasıl çıkacağınızı bilemeyeceksiniz. Çıksanız bile, bir şey tamamlasanız bile yine de bu sizin için çok kolay bir şey olmayacak. Bazılarınız bir görevle ilgili, sosyal çevreyle ilgili bu sonuçtan sonra tamamen kendinizi işe güce vereceksiniz. Haçın üstünde bakın kadın ve erkek resmi var. Bu iki insan, insan arasında olabilir böyle bir durum. Zorlu bir durum var burada. Kurtulmak istiyoruz, kurtulamıyoruz. Kabul etmek istiyoruz, kabul edemiyoruz. Ama sırtımızda bir görev gibi hep bunu taşırız. Böyle bir enerjiniz olacak Ekim sonunda. İş yerine baktığımızda iş yerinizde bir sıkıntı yok. Bakın başlangıç var. Köprü ve kule var. Çok güzel anlaşmalar var burada. Böyle baktığımızda da labirent, birkaç insanla anlaşmanız olacak ve yüzük var burada. Başlangıcınız olacak. Ve e, işle ilgili veya mahkeme işleriyle ilgili veya devlet kurumlarıyla ilgili her nedirse durumunuz ya da sağlıkla ilgili her nedirse siz e, iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Evet, yıldızlar da var burada bakın. Bu hayallerinizdir, hedeflerinizdir. Ee, sizden uzakta olup biten olaylar da olabilir. Evet, biraz ulaşılmaz bir hedeflerdir ama yıldız e, güzel bir enerjidir. Çok uzak gözükmüyor burada, yakınlaşmış bir durumda. Onun için sizin bu anlaşma, bu hasat, bu işle ilgili durumunuz her nedirse istediğiniz e, yönde sizi ilerlemenize yardımcı olacak. Bunlar birbirinden farklı olaylar da olabilir. İş yerinde her şey yolundadır. Hayalleriniz, hedefleriniz her şey yolundadır ama bu ikilem, bu labirent durum nedirse bununla ilgili bir zorlu enerjiniz de olabilir. Bu biraz sizin canınızı sıkabilir. Onun dışında e, evlilik, anlaşma, kontrakt, sözleşmeler, hedefleriniz, hayalleriniz her şey güzel sonuçlanacak sevgili Yengeç burcu arkadaşlarımız. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.